Merhaba arkadaşlar, ben Asaf. Bugün sizlerle birlikte gemi yapma oyununda bu eşya nasıl alınır size ona göstereceğim. İlk önce yine aynı hilemizi yapıyoruz. Aşağıdan ben yapana kadar arkadaşlar bunu aşağıdan kanalıma abone ol, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar isterseniz jetpack de kullanabilirsiniz. Ben kullanacağım jetpack. Jetpack olmayanlar kullanmasına da gerek yok. Arkadaşlar şuradaki çorap haritası olması lazım. Çamaşır makinesi işte. Bir dakika geçtim. Arkadaşlar sonra buraya geliyoruz. Burada bir televizyon var. O televizyonun üstüne atlıyoruz. Sonra arkadaşlar kola doğru yürüyoruz. Sonra kolda şuradaki bak gördüğünüz gibi şurada kırmızı düğmeye bastığımızda buraya ışınlıyor. Şimdi bu sarı, kırmızı, mor seviyeye geçecek. Patladığında bize bir sandık verecek arkadaşlar. O sandığın içinde de bu eşyayı verecek. Böyle bize mermi atıyor arkadaşlar. Biz de onun mermilerinden kaçmaya çalışıyoruz. Ama sonra atmaları biraz daha zorlaşacak. Ve ikinci seviyede ikili atacak.
Arkadaşlar şimdi bu seviyede ikili atacak. Burada bundan kaçmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi zor. İşte bu da yamuk atıyor. Bir mermi atıyor yamuk böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oyun dondu. Arkadaşlar burada son seviye. Burada patlıyor böyle. Şimdi arkadaşlar biraz bekliyoruz. Yukarıdan bir tane sandık gelecek. İşte bu. Yerimesini bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar. Bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.